Spor salonuna yeni başlayanlar ve başlamak isteyenler için ilk gün yapabilecekleri bir antrenman paylaşmıştım. Bu videoda ise ikinci günde yapabilecekleri hareketleri gösteriyorum. Devamı için takip etmeyi unutma. Hızlı bir pozlamadan sonra ikinci güne omuzla başlıyoruz. Gördüğünüz gibi hareketi yaparken kollarımı ortalama bir hızda indirip kaldırıyorum. 3 set 12 tekrar şeklinde yapabilirsiniz. Evet, yine omuzla devam ediyoruz. Dumbbell'ların rengi tartışılmaz. Neyse, devam edelim. Yine videoda gördüğünüz gibi kollarımı ağırlıkla beraber aşağı ve yukarı yönde hareket ettiriyorum. Bu harekette dikkat etmeniz gereken hususlar: vücudunuz dik bir pozisyonda ağırlıkları kaldırırken vücudunuzu çok sarsmadan omuzlarınızı hissederek yapmanız. Arka kolla devam ediyoruz. Arkadaşlar bu harekette kişinin arka kolunu hissedeceği açı farklı olabilir. Postürünüzü çok bozmadan size uygun olan açıyı bulabilirsiniz. Hareketi en dipte trisepsinizi sıkarak, yani statik bekleme yaparak arka kolunuza acı verecek bir hızda bırakabilirsiniz. Bacakla devam ediyoruz. Ben genelde üyelerimin ilk bacak antrenmanlarında vücut ağırlıklarıyla çalışmalarını öneriyorum. Çünkü makineler daha çok hasar verdiği için vücuda kas ağrısı daha minimalize oluyor. Squat gibi temel bir egzersizle ilk bacak antrenmanımızı tamamlıyoruz. Yine söylediğim gibi tüm hareketleri 3 set 12 tekrar şeklinde yapabilirsiniz. Ve önceki videoda da söylediğim gibi süresini hedefinize göre belirlemiş olduğunuz kardiyo ile bitirebilirsiniz.